Ben sadece bunların haberini görüyorum, kendilerini görmüyorum.
Kendilerini de çok gördüm.
Furya başladı diye haber çıkıyor karşıma.
Ha. Biliyor musun o furyayı? 2500 liralık telefonum. Onu böyle atar gibi yapıyorum. Sen de o anı fotoğraflıyorsun. Millet de böyle fotoğraf bakınca atma atma falan yapıyor. Bir bu vardı, bir başka.
Bana ne?
Ne yapıyordun? Şpagat mı? <laughs> Başlatsak mı lan?
<laughs> Yapamayız ki.
Mesela yapamasan bile, ama yapamamak da komik ya. Elden ele gezer bu. Ulan şimdi başlatsak bu noktadan.
Ama adı da şpagat olsun.
Şpagat of rabarba.
Yani Allah Allah.
<laughs> Ama yani sonuçta kendi reklamımız.
Şpagat Cuma 22 BKM olsun. <laughs>
Olsun olsun. Şpagat her cumartesi 22 ayrıca da olsun. <laughs>
Pantolon ağı yırtılsın, içinden bu yazı çıksın.
Ama canım sıkıldı şu anda.
<laughs> Reklam gibi reklam.
Reklama bak.
Allah çok Şibagat cart diye.
Reklamın en kötüsü oldu. Reklamın en kötüsü oldu şu anda gerçekten. Yani daha kötüsünü ben duymadım. Kot A yırtılıyor altından her cuma 22'de BKM Mesut Süre sahnede çıkıyor. Çok tadım kaçtı şu anda. Lan Nuri vallahi tam reklamcı adamsın ha. Sen, acaba ben bu kadar para yediriyorum sosyal medya ajanslarına. Sana mı versem?
Hiç bak, hiçbir reklamcının aklına gelmez böyle bir mecra.
Tabii. <laughs>
Duvara yazılıyor ne bileyim afişler, otobüs durakları ama şu bambaşka bir şey.
Ama pantolon A başka bir mertebe yani. Burada yani.
Bir de normalde yok, cart diye yırtılı böyle çıkıyor reklam.
Tabii tabii.
<laughs> Ulan virale bak.
Bir de viral güzel de şey, Müslüman memleketlerde şey olur. Buraya karşı biraz böyle ne oluyor ya filan olur.
Ne?
Yani her yere ulaşamaz bu yani.
Ha, bakmazlar diyorsun <laughs> reklam.
Tabii tabii bak, <laughs> bazısı bakmaz.
Orada onu yapanı taşlasınlar. Taşlardan 22 <laughs> yazısı oluşsun.
Rejim olsun mesela, kafadan sekenlerle <laughs> kafadan sekenlerle yerde yazılsın her cumartesi 22.
Taş geldikçe yazı büyüsün parlasın. Yazı yanıp sönsün taş geldikçe. Taş da çalışsın.
<laughs> Ulan
Tabii taşlanan arkadaş kafayla hepsini doğru yerlere atsın böyle.
Deliler ya.
taşlanan arkadaş güzel oldu.
Taşlanan arkadaş.
<laughs> Taşlanan arkadaş da taşlanan arkadaş efendi olsun.
Taşlanan arkadaş anons gibi.
<laughs>